F S H hormonu nedir? F S H hormonu hipofiz bezinden salgılanan, kadında yumurtalıkları, erkekte testisleri yumurta ve sperm üretmesi için uyaran bir hormondur. Hipofiz bezimiz nerede bulunur? Beynimizin alt kısmında çok özel görevleri olan bir bezdir hipofiz bezi. F S H hormonu yumurtalıklarda yumurta üretimini uyaran bir hormon olduğunu söylemiştim. Peki biz F S H hormonu tahlili yaptığımız zaman neye bakmaya çalışıyoruz? Biz şuna bakmaya çalışıyoruz. Eğer yumurtalıklarımızda üretim yeterli seviyede değilse hipofiz bezi bunu telafi edebilmek için yüksek oranda çalışmaya başlıyor. Daha yüksek seviyelerde F S H hormonu üretimini sağlıyor. Biz de bu üretilen F S H hormonunu kan testleriyle tetkik ediyoruz. Bu tetkik sonuçlarına göre de yumurtalıkların çalışması ve rezervi hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Burada iki tane önemli nokta var. Birincisi, F S H hormonu tek başına bakılmamalı. Muhakkak östrojen hormonuyla birlikte bakılmalı. Çünkü az önce bahsettiğim mekanizma dolayısıyla östrojen seviyeleri yükseldiği zaman F S H seviyesi düşer, düşük görünür. Yine tersten düşünürsek biz F S H'sı çok yüksek olan bir kadına, yani tırnak içerisinde menopozda olan bir kadına dışarıdan östrojen takviyesi yaparsak, bunu hapla ya da jellerle verirsek onun F S H'sını birkaç gün içerisinde çok kolay düşürebiliriz. Dolayısıyla östrojen seviyesiyle birlikte bakılmayan F S H hormonu yanıltıcı sonuçlar verecektir. Muhakkak beraber bakılmalıdır. İkincisi, kendi klinik yaklaşımımda F S H hormonunu ya da A M H gibi belirteçleri kullanmıyorum. Bunun sebebi şu, yanıltıcı olabiliyorlar. Ben bir kadının yumurtalık rezervi ya da gebe kalma kapasitesiyle ilgili bilgiyi kadının yaşını bilerek ve yumurtalıklarını ultrasonda kontrol ederek verebiliyorum ve bunun çok daha güvenilir olduğunu, daha az yanıltıcı sonuçlara yol açtığını söylemeliyim. Peki hiçbir zaman istemeyelim mi F S H hormonunu? Hayır, bir sorun var. Kadında da erkekte de görülebilen bir sorun. Hipofiz bezinden üreme hormonlarının salgılanmamasıyla ilgili bir sorun. Yani o hastalarda F S H, L H gibi hormonlara baktığınız zaman onların çok düşük seviyelerde olduğunu görüyorsunuz. Buna hipogonadotropik hipogonadizm deniyor. Bu durumla ilgili şüpheler varsa muhakkak istiyorum. Çünkü diğerinden menopoz, tırnak içinde menopozdan çok daha farklı bir durum. Bu hastalara hipofizin üretemediği hormonları dışarıdan vermek suretiyle çok başarılı sonuçlar elde etmek mümkün.